Evet, şeytanlık aynen bu. Frekansla odama yapıp bir yerden şuradan dışarı çıkmamı sağlıyor. Sonra çekim yaparken onu geçiyor önümden ve frekansla kamerayı solduruyor. Kapatıyorum tekrar açmak için, video iptal. Sonra tekrar başlatıyorum. Çıkıyorum anlatılanları çekmek için, çalıları yakından göstermek için. Diğer işbirlikçisi ilk davama neden olan iftiralarla önümden geçiyor. Su aygırı kıçıyla ve balkonda onlar onlarla görüşüyor, konuşuyor uzun zaman, ta ki ben içeri girenceye kadar. Elimde bununla oturuyorum, bir saniye rahat bırakmıyorlar. Sinekler. Sağdan, soldan, önden, arkadan. Şimdi yeni bir şey duydum. Yandaki komşuya hırsız benim yanımdaki pencereden girmiş. Beni suçlamak için girmiş. Vay canına, komşu geçti konuştuk. Sen mi komşuyla konuşuyorsun? Kazı kazı köpek. Çimenler hoşlarına gitmiyor. Gel tekrar burada iş yap kolaysa. Bravo fırt avni yetiştirdin lan. Bilgisayarı kapatıyoruz. Sesimiz kesilecek ve bu sayede çıkacağımız belli olacak. Yolumuz gözlenecek. Kamerayı cebe yerleştiriyoruz. Bir su dolu kap, iki su dolu kap, bir su dolu şişe, üç su dolu kap, köküne kadar dolu. Böyle içmeyip buharlaşacak suları bir kap su bırakmayı unutmayın.
Evet, kedilerine kum yaptır ve evimizin önüne bıraktırma diyeceğimden ve karımı stalking etmeyi kes diyeceğimden şüphelendi. doksan geldi. doksan, susamadın mı? Biraz su iç. Bak dolu, su dolu. Biraz su iç oradan. Kaç tane su kabı koymuşlar senin için. Seni çok seviyorlar be, çok seviyorlar. Şak şak. Me. Benimle dost oldu, benden kaçan kedi benimle dost oldu. Anında damladı. Evet, balkonda oturuyoruz diye kedisini gönderdi, karşımda sıçma. Yeni bir nokta. <laughs> İshal bir şey. Şuraya bak anasını satayım. Ve kaçıyor yıldırım gibi. Böyle ıkına ıkına bu kadarcık şeyi beni gaza getirmek için karşımda sıçtı. Ve sinek için. Sinek kaynıyor. Anında. Ve bütün kontrol kuleleri kapalı. Evde yokuz dercesine. Telepatik. Evet, işlem bu. Biz evde yokuz ama onlar sokak hayvanı gelip tam o noktaya sıçıyor. İşlem bu. Cat juggler, mat juggler bilmem ben avanak. Evet, bu telepatik yönetimi ben çok gördüm be. Illuminati cat juggling budur işte. Nereye gelecek karşımda yapacak gaza getirmek için. Bir şey atacağım, hayvana zarar verdi davası sinekleri burada. Ömrü bu kadar oldu. Hangi kedi o? Sık sık park kafede gördüm, kuaförde gördüm ve Özdemir'in balkonunda gördüm. Burada oturduğum sürece sinekler dinmedi. Karım kaldırmış bir tane leş burada. Dört beş tane yere serdim. Bir tane de orada köşede.
Bir saniye rahat oturtmuyorlar. Sinekleri evimize dayamak için bok şampiyonu. Sinek siklet bok şampiyonu Fırt Avni. Burada oturduğum sürece de bir tane eskilerden dişsiz videolarımdan hatırlarsınız. Bir tane de yeni bir tasmalı köpek gönderdi. Tasmalı köpek ve onun güttüğü it. Sinekler bir dakika rahat bırakmıyor. Yeni bir tane daldı. Bir tane de burada öldürdük. Sineklerin efendisi Fırt Avni. Ve ardından Hureyre kendini gösterecek. O kediyi kim oynattı göstermek için. Kim böyle telepatik gibi sıçtırdı göstermek için. Şeytan bunlar, emin olun. Amaç buydu. Ben kaldıracaktım o pisliği, onun oturduğu yere atı. Tam o zaman damlayacaktı. Kavga çıkarmak için, küfür etmek için, tehdit etmek için. Fakat başka yere döktük. E şimdi dalan sineklerle böyle pislikten, toksoplazmalı pislikten çıkan sineklerle odamda boğuşacağım. Bilgisayarda uğraşırken. Böyle komando askerleri gibi, kuduz köpekler gibi suratıma suratıma saldıracaklar.